Merhabalar, Bulanık mantık ve yapay sinir ağlarına giriş dersinin ikinci videosuyla devam ediyoruz. Bu dersimizde bulanık mantığın temel kavramlarına değineceğiz ve bu temel kavramları kısa kısa açıklayacağız. Bulanık mantıkla ilgili şu ana kadar yaklaşık on üç tane video hazırladım. Bu videolar kanalda olacak zaten. Kanalımızdaki oynatma listelerine girip bulanık mantık derslerine ait videoları bulabilirsiniz. Şöyle bir durum var. Bazı videolar benzerlik gösterecektir. Çünkü tekrar niteliğinde yine farklı notlardan bu konuyu anlatıyorum. Ee, mesela bir oynatma listesine başladığınız zaman onun devamı şeklinde izleyebilirsiniz. Çünkü e, aynı notlar farklı biçimde yazımı sadece. Aslında çok da bir değişen bir şey yok. Ee, hemen konuya gelelim. Değinme, değineyim hemen. Dört temel kavrama dayanmaktadır bulanık mantık. Bulanık kümeler, dilsel değişkenler ve dilsel terimler, üyelik fonksiyonları, bulanık kurallar olmak üzere dört tane temeli vardır bulanık mantığın. Bu vizede büyük ihtimalle çıkacak bir soru demişiz burada. Çıktı da zaten vizede. Bulanık kümeler. Bulanık küme kavramı klasik kümenin bir uzantısıdır. Klasik kümede bir eleman kümenin ya içindedir ya da dışındadır. Bulanık kümede ise bir eleman sıfır ile bir arasındaki herhangi bir üyelik değerine sahiptir. Klasik kümede bir üye olmayı, sıfır ise üye olmamayı gösteriyordu. Ee, bulanık kümede ise bir tam üyelik, sıfır tam üye olmama, sıfır ile bir arası ise üye olma derecelerini gösterir. Dilsel değişkenler. Dilsel değişkenler ise bir küme için çok yakın, e, yakın, çok, çok uzak, az, çok gibi ifadelere denir. Örneğin şu şekilde bir ifademiz olsun. Şuradaki e, aralıktaki değerler yakınlığın derecesini gösterir. Şu bir tam üye olmayı, sıfır ise üye olmamayı gösteriyordu. Şu arası ise üye olma derecesini gösteriyordu. Yani iki yüzden küçük değerler için şurada yakınlığı ifade etmek istersek bir, e, iki yüzden küçük değerler bir ile gösterir. Yani tam üye olmayı. E, iki yüz ile üç yüz arasındaki değerler ise şu şekilde hesaplanır. beş yüzden eksi mesafe çıkarıldığı zaman, yani iki yüz ile beş, üç yüz arasındaysa e, mesafe, beş yüzden mesafeyi çıkarıp üç yüze böldüğümüzde üye olma derecesini bulacağız. Örneğin şurada bir yerde olsun, iki yüz elli iki yüz ellide olsun, iki yüz ile üç yüzün arası iki yüz ellidir. Üye olma derecesi ne olur? sıfır nokta beşe falan denk gelir. Şurada hesaplayalım. Hemen bakalım doğru mu yanlış mı diye. beş yüz eksi iki yüz elli yaptığımız zaman iki yüz elli kalacaktır.
beş yüz eksi iki yüz elli iki yüz elli bölü iki üç yüz. Buradan da yaklaşık üye olma derecesi çıkacaktır. sıfır nokta beşte çıkmayabilir. Biraz büyük çıkabilir sıfır nokta beşten. sıfır olma koşulu ise mesafe üç yüzden büyükse sıfır olacaktır. Bu arada arkadaşlar şurada bir hata var. Şurası beş yüz değil dört yüz olması gerekiyor. Çünkü şuradaki aradaki mesafe yüz. üç yüze yüz eklediğimiz zaman dört yüz olur. Ee, mesela şuraya az önce ne demiştik? iki yüz elli olduğunu düşünürsek sıfır nokta beşe denk geleceğini söylemiştik. Ee, dört yüz eksi iki yüz elli bölü üç yüz yaparsak e, cevap yüz elli bölü üç yüz olacaktır. Bu da sıfır nokta beşe denk gelir. Şu aradaki mesafeyi şunun üstüne ekleyip e, daha sonra üç yüze bölüyoruz. Çünkü en son mesafe bu. O şekilde üyelik derecesini bulabiliriz. E, dilsel değişkenlerin değerleri dilsel terim, terimlerdir. Mesafe dilsel değişken ise e, iken yakınlık ise dilsel terimdir. Bu da önemli arkadaşlar. E, bu kümenin kendisi dilsel terim. Bu kümeyi ifade eden değişkenler ise dilsel değişkenlerdir. Üyelik dereceleri ve üyelik fonksiyonları ise bir başka e, temel kavramımızdır. Burada görüldüğü gibi üçüncü temel kavramımız üyelik fonksiyonları. Üyelik derecesi ve üyelik fonksiyonu dediğimiz şey bir girdi değerinin dilsel değişkenin bir terimine ne, ne derecede ait olduğunu belirleyen değere üyelik derecesi adını veriyoruz. Dilsel de değerin tümü için bu değerler bir fonksiyon olarak üyelik fonksiyonu veya bulanık sayı olarak adlandırılır. En çok ve en genel kullanılan bulanık sayılar üyelik fonksiyonları, üçgen ve yamuk üyelik fonksiyonlarıdır. Burada görüldüğü gibi yamuk üyelik fonksiyonu kullanılmış. Üyelik fonksiyonlarına bakacak olursak burada bir üyelik fonksiyonu, burada da bir üyelik fonksiyonu var. Gerçek değer girer, daha sonra bulanık değer çıkar üyelik fonksiyonunda. Sayısal değerler ve dilsel değerler. Bu şekilde bir şeması var. Yani bulanık değerler girip daha sonra gerçek değerler. Berraklaştırma var bu arada tabi. Bulanık mantık temel işlemleri var bir de. Bunlar yani kafanıza tam olarak oturmayabilir şu şekiller. Bunlar sadece temel olarak. Yani soru çözdükçe örnekler üzerine daha iyi anlayacaksınız sonraki derslerimizde. Bulanık mantık temel işlemleri var bir de arkadaşlar. Ee, kesişim, bunu zaten biliyoruz. Buradaki sembollerin aslında pek bir önemi yok. Şurada nano işareti var. Yani bunlar sadece bir gösterim. Burada önemli olan A ve B kümesinin kesişiminin şu arası olduğu. Bunu zaten ilkokul birinci sınıftan beri biliyoruz. Ee, birleşim işlemi var bir de. Bunu da zaten anaokulundan beri biliyoruz. Değil mi işlemi, bunu da yani bir şeyin değil burada birden kendisini çıkartılmışı gibi düşünebiliriz. Yani o küme haricinde olan kısımlar.
Bunu da biliyoruz zaten birinci sınıfta itibaren. Ayrık küme, bulanık küme dediğimiz şeyler nelerdir arkadaşlar? Ee, burada ayrık bulanık küme var. Bir de sürekli bulanık küme. Bunu daha önceki video derslerde belirttim zaten bulanık mantıkla ilgili. Bir serimiz daha vardı. O hazırladığım seride belirtmiştim. Ayrık dediğim şey, e, şunu nerede gösterebilirim? Yani şu e, üzerinde noktalar aldığımız zaman bu ayrık bulanık kümeye örnek olacak. Sürekli bulanık küme dediğimiz şey ise şöyle bir şekilde düşünün. Dümdüz devam ettiğini. Bu sürekliye örnek. Yani birazdan bunu yine soru üzerinde göstereceğiz. Bunlara formül değil, basit şeyler. Bulanık küme işlemleri var. Bu sayfa olduğu gibi arkadaşlar sadece bir hatırlatma niteliğinde. Bulanık küme işlemlerini de yine kendiniz videoyu durdurup inceleyebilirsiniz. Ee, burada basit küme işlemleri özetlenmiş sadece. Bunları soru üstünde kullanırsanız daha iyi anlarsınız. Böyle bazı şeyler kafa karıştırıcı gelebilir. Şurada e, nano işareti falan var. Yani bunlar birleşim, kesişim bildiğimiz şeyler zaten temelden. Bu kısmı da geçiyorum. De Morgan kuralımız var arkadaşlar bir de. De Morgan kuralımız şu şekilde. Yani şunun değilini düşündüğümüz zaman A'nın değili şu birleşim kesişim işaretine dönecektir. B'nin değili şeklinde gösterilecektir. Burada az önce değillerini söylemiştik. A'nın değilini düşündüğümüz zaman bir eksi A şeklinde ifade edilecektir. Şunlar formül arkadaşlar. A birleşim B'nin değili bir eksi maksimum, hangisi büyükse onu alıyoruz. A ise maksimum olan A'yı alıyoruz. B ise maksimum olan B'yi alıyoruz. Şurada. Bu formül yani. Bunlarla ilgili aslında pek anlatacak bir şey yok. Şurada ise A'nın değili kesişim B'nin değili minimum. Hangisi burada küçükse bir eksi A, A mı küçük? bir eksi B mi küçük? Bunlardan bir tanesini seçiyoruz. Burada da A büyük eşit B ise e, şunu uyguluyoruz. Küçükse e, eğer A B'den bu işlemi yapmamız gerekiyor. Bunlar ezber arkadaşlar. Bunlar zaten sınavda çıkmadı. Çıkacağını da pek sanmıyorum. Sadece bunlar küme işlemleri, De Morgan kuralları. Bunları da yine bakarak yazdığınız zaman zaten anlayacaksınız.